Herkese merhaba. Yeni bir bölümle serimizin devamıyla yine karşınızdayız. Bugün size 450 bin liraya dönerci açıyoruz. Bu video aslında her zaman bahsettiğim gibi bir dönerci açarken, daha sonra bir dükkan, bir konsept dükkan açarken nelere ihtiyacınızın olduğunu anlatan bir danışmanlık videosu. Tabii ki siz bu videoyu izledikten sonra bazı fikirlere sahip olacaksınız. Bazı bütçeler kafanızda oturacak. Ama daha teferruatlı bu işi yapmak istiyorsanız, planınızı, projenizi tam çıkarmak isterseniz bizimle iletişime geçip konusunda uzman proje ekibiyle bunu tam detaylı olarak çıkartabilirsiniz. Burada mümkün olduğunca aklınızda bir ışık yakmaya çalışıyoruz. Hemen 450 bin liraya dönerci ne lazım? Onunla başlayalım. Yine pişirim olacağı için hemen öncesinde gerekli uyarıları yapmamız gerekiyor. Ticari tarafı bir kenara bırakırsak teknik tarafta yine bir dükkan tutmadan önce ihtiyacınız olan bazı bilgiler var. Bir pişirim yapacağınız için, bir et işlemesi yapacağınız için yapacağınız yerin bu ruhsata uygun olması gerekiyor. Havalandırma baca sisteminin buna uygun olması gerekiyor. Ekseriyetle odun, kömür ve gazla bu iş yapıldığı için bunlardan hangisiyle yapacaksanız tuttuğunuz dükkanın altyapısının buna kesinlikle uygun olması gerekiyor. Yoksa bir dönerci dükkanı açar ama istediğinizi yapamayabilirsiniz. O yüzden burası çok önemli deyip hemen devam ediyoruz. Yine bir pişirim olacağı için hazırlık yapmamız gerektiği için önce arka taraftaki hazırlık tarafına geçiyoruz. Döner dükkanında en önemli taraf inanın sadece hazırlık. Ön taraftaki operasyon arka taraftaki operasyona göre çok daha kısa kalabiliyor. Özellikle et döner yapacaksanız bir gün civarında bir marinasyon yapmanız gerekiyor. Bazı yerler bunu arttırabiliyor. Ve marinasyonu sürekli yapmanız gerektiği için arkada sürekli her gün, ya özellikle bir yaprak dönerse sürekli bir bu yaprak dönerin açılışı, bunların soslanması, bunların bir yerde depolanması gerekiyor. Bu işte çok fazla depolama ve hazırlık alanına ihtiyacınız var. Arka tarafta biz iki tane dik tip çift kapılı 1400 lira kocamanlık önce buzdolabı koyarak başladık. Bunları Öztiryakler'den seçtik. Bunların ortalama tanesi bütçesi 70.000 TL civarında. Bunun içine yaptığınız marinasyonları da koyabilirsiniz. Etlerinizi de burada karkas olarak tutabilirsiniz. Bu ürünü seçmemin sebebi, iki tane koymamın sebebi daha doğrusu. Birinde etleriniz dururken diğerinde marinasyona koyduğunuz gastronomik küvetlerde bekleyen etleriniz durabilir deyip hemen geri kalana devam ediyoruz. Doğal olarak dondurucu ürün de kullanacaksınız. Patates olmazsa olmaz. Mutlaka patates de koymak gerekiyor. Yapabilmeniz için arka tarafta bir tane 500 litrelik bir derin dondurucu, blok kapaklı bir derin dondurucu. Bunu koyduk. Yine işlediğiniz etleri bekletebileceğiniz veya farklı bir et de kullanacaksanız onu kullanabilmeniz için tezgah tipi buzdolabı koyduk. Öztiryak'ın 3 kapılı tezgah tipi kocaman bir buzdolabı daha var. Yine bazı şeyleri stoklayabileceğiniz bir yer olarak bunu düşünebilirsiniz. Bunun dışında gelelim döneri yapmaya. Eğer bir et döner yapıyorsanız bir gün marinasyon var dedik. Tavuk döner yapıyorsanız genelde sosladıktan sonra hemen takılıyor tavuk dönerler. Etler bir gün bekliyor. Bunu takmak için de arka tarafta bir alana ihtiyacınız var. Ön tarafta bazı yerlerde döner takılabiliyor ama bu sağlık açısından çok doğru değil. Çiğ etin işlendiği bir yerde hemen arkasına tekrar pişmiş etin işlenmesi, yapılması sağlık açısından çok hoş değil. O yüzden arkada yapmanızı öneriyoruz. Gerçi olması gereken de zaten bu. Arka tarafta bunu işleyebilmeniz için öncelikle polietilen tablalı bir çalışma tezgahı koyduk. Etleri üzerinde açabileceğiniz, sonra da soslayabileceğiniz polietilen tablalı bir çalışma tezgahı var. Siz isterseniz polietilen tablalı değil, mermer de yapabilirsiniz bunu. Demir üzerinde de işleyebilirsiniz.
Ama genelde kırmızı et olduğu için genelde kırmızı polietilen tablada işleniliyor. Genel geçer kural da böyle. Tavuk konseptine gelirse bu işlem biraz daha değişebilir ama ben biraz daha üst taraftan yapmaya çalıştım bunu. Bunun dışında ara raflı bir çalışma tezgahı ekledik. Burada yine yaptığınız soslama işlemlerini burada yapabilirsiniz. Döneri üstünde takabilirsiniz bunu. Burada taktıktan sonra streçleyip veya streçlemeden direkt ön tarafa alabilirsiniz. İki tane buzdolabımız var. Bir tane polietilen çalışma tezgahımız var. Normal çalışma tezgahımız var. Bir de yine tezgah tipi bir buzdolabımız var. Bunların bazılarını alan darsa sırt sırta verebiliriz. Direkt duvar dibine de dizerek devam da edebiliriz. Hemen temizlik için yaptığınız marinasyon sonrasında veya mutfakta kullandığınız malzemeleri temizleyebilmeniz adına bir tane evyeli tezgah koyduk oraya. Orada da bu ürünleri temizleyebilirsiniz. Aynı zamanda bir sprey ünitesi koyduk. Daha hacimli kaplarda bu işi yapacağız için rahat temizlememiz açısından bu sprey ünitesi gerekiyor. Ön tarafta polietilen tezgahta etlerimizi açtık. Sonra yine diğer tezgahlarımızdan birinde bunu soslamasını yaptık ve dolaplarımıza kaldırdık. Bir önceki gün yaptığımız eti çıkardık. Arka tarafta yine bu tezgahların birinin üstünde şişe taktık ve etlerimizle beraber şimdi ön tarafa doğru gidiyoruz. Bu konsepte yanında verilebilecek pilav, bulgur vesaire bu tip şeylerin yapılabileceği bir alan tasarlamadık. Genel olarak porsiyon değil dürüm ve ekmek arası gittiği için en azından yeni nesilde çok fazla tercih edilmiyor. O yüzden bunu yapabilecek bir alan burada kurgulamadım ama çok da kolay kurgulanabilir. Sadece bir depo, bir ocak vesaire. Bunu yapabiliriz. Evet, ön tarafa geçiyoruz. Ön tarafta işler biraz değişiyor. Döner, tavuk ve et olarak bölünse de bir de bunları yapma biçimi olarak ette çok fazla yok ama tavukta özellikle yapma biçimi olarak çok ayrışıyor. Normal sossuz bir tavuk döner mi yapacağız? Çok sos mu kullanacağız? Hatay usulü bu salçalı bol soslu yapılan bir döner mi yapacağız? Farklı farklı konseptler var. Buna göre de ön taraftaki alan tamamen değişiyor. Eğer biz klasik bir Hatay usulü dediğimiz o soslu dönerlerden birini yapacaksak öncelikle bu sosa özel bir tezgah yapmamız gerekiyor. Bu hali hazırda pek satılan bir tezgah değil, genelde özel imalat oluyor. Kocaman bir plate ızgara düşünün aslında, gömülü bir sistem. Bunun üzerine soslama işlemi ve kızartma işlemini yapıyorsunuz lavaşı. Yan tarafta da sosu ısıtan bir çorbalık gibi benmari usulü ısıtan bir sistem oluyor. Bütün işlemi bu tezgahta hallediyorsunuz. Hemen üst tarafa da bunun içine koyacağınız patatesiniz, bazı sebzeleriniz, bunları koyduğunuz bir konsept var. En mantıklısı bunu almak. Bunların hepsi özel imalat olduğu için tam net fiyat verilemiyor. Ama bu sistem hemen hemen aynı fiyatlara bu tip soslu tavuk döner sistemine de uygun. Ama klasik usul bir sos kullanmadan, özellikle kırmızı ette tabii ki biraz yeşillik, turşu, belki patatesle bu iş çözülecekse bu sistem tamamen yeterli. Evet, ön tarafa geçtik. Öncelikle iki tane tezgah koyuyoruz buraya. Sırt sırta, daha sonra yan yana veriyoruz bunları veya önlü arkalı koyabiliriz. İki tane 2 metrelik çalışma tezgahı koyuyoruz. Bunların altları dolaplı, lavaş koyabileceğiniz yerler var. Bunları kullanabilirsiniz veya paketleme için kullanabileceğiniz yerler var. Bu sistemde yapabileceğiniz maksimum kilogram döner makinesinden ötürü 60-70 kilo civarında bir döner takabilirsiniz. Daha geniş bir alt ayna kullanırsanız, biraz daha öne çekerseniz şeyinizi, şişinizi 90 kilo 100 kiloya kadar çıkartabilirsiniz. Veya birden fazla kere çevirerek bu işlemi de yapabilirsiniz. Tezgahları koyduk. Döner makinemizi koyuyoruz. 4 radyanlı, gazlı, üstten motorlu Atalay'ın döner makinesini koyuyoruz buraya. Hemen onun yan tarafına döneri kestikten sonra işlemleri yapması için bir tane plate ızgara koyuyoruz Simek'ten. Burada ekmekleri kızartabilir, lavaşları ısıtabilir ve aynı zamanda yine soslu işlem yapacaksanız burada bunun üzerine soslu bir işlem yapabilirsiniz. Plate'ler buna zaten uygun. Sosunuzu sıcak tutması için iki gözlü bir ocak koyduk yine Simek'ten. Eğer İskender vesaire varsa hem tereyağı kızartabilirsiniz bunda veya bir sos varsa sürekli orada sıcak olarak tutabilirsiniz. Ufak kompakt bir ürün zaten. 40 santim kadar bir ürün. Rahatlıkla da tencerelerde sığabilecek oraya. Bunun dışında tabii ki patates vereceksiniz yanında. Kızartma işlemi yapacaksınız. Yine Simek'in 8+8 bir fritözünü koyduk buraya. Sürekli orada patates kızartması yapıp bu işlemi devam ettirebilirsiniz. Koyduğumuz tezgahlarda bu işlemlerin sonlandırılması gerekiyor. Döner dükkanları biraz daha aslında bir takım çalışması olarak devam ediyor. Bir döner ustası var. İçeride bu ekmekleri hazırlayan var. Paketleyen bir taraf var. Gibi gibi böyle devam ediyor. O yüzden aslında içeriği de biraz bölmek gerekiyor. Kolektif çalışmak gerekiyor burada. Bir döner ustası hem kesip hem paketleme, daha sonra ekmeği hazırlaması biraz zor. O yüzden bu sistemi böyle akan bir şekilde yapmak gerekiyor. Döner kesildikten sonra ilk tarafta da bu sebzelerin veya koyacağımız patatesin, soğanın hazırlanması gereken bir tezgah lazım. Bu tezgahlardan birini koyacağız. Ve bu ürünleri tezgah üstünde muhafaza etmek için de bir tane set üstü salata teşhir koyduk. Aslında salat bar koyduk bir tane. Bir soğutmalı oranı koyduk. Patates tabii ki içine girmeyecek. Diğer yeşillikler girecek buraya. Ama size ilk başta anlattığım gibi bununla ilgili hazır tezgahlar var. Orada soğutmasız bir şekilde bu işlemi yapabilirsiniz. Bittikçe ön tarafa koyduğunuz bir dolaptan bunu sürekli yenileyerek bu şekilde devam edebilirsiniz. Ama biz buraya Dampak'tan 120 santimlik bir tane salat bar koyduk. Ortalama da 27 bin lira civarında bir bütçesi var. Bunu anlatmamın sebebi aslında bütçesiyle alakalı. Soğutmalı koymak zorunda değilsiniz. Kısaca bahsetmek gerekirse tavuğun etlerimizi arkada hazırladık. Ön tarafta döner makinemizde bunları pişirdik. Sonrasında hemen yan taraftaki plate ızgarada bu ekmekleri kızarttık ve oradaki salat barda bunların içine gerekli ürünleri koyup devam ettik. Bu şekilde de süre geldi ve gitti. En başta anlattığım döner dükkanında her şey değişebilir dediğim kısım burası. Siz eti veya tavuğu dışarıdan hazır alabilirsiniz. Arka taraftaki hazırlık alanın neredeyse tamamı yok oluyor böyle olduğu zaman. Sadece sebze hazırlık tarafı gerekiyor size. Hazır almaktan ziyade dönerinizi biraz daha büfe tipi tost makinesine basılarak usulde yapabilirsiniz. İçine hiçbir şey koymazsınız. Sadece basit yeşillik ve soğan ve böyle yapabilirsiniz. O zaman soslar, buradaki salata barları vesaire onlar sistemin içinden çıkabilir. Bu sistem ortalama 450 bin liraya mal oluyor ancak açacağınız konsepte göre yine en başına bahsettiğim gibi bir danışmanlık alarak bu fiyatlamaları değiştirebilirsiniz ama 3 aşağı 5 yukarı döner dükkanının maliyetleri, en azından ekipman maliyetleri bu civarda oluyor. Ama çok ciddi bir ön hazırlık ve ustalık gerektiren bir sektör olduğunu söyleyebilirim. Şimdiye kadar çektiğimiz diğer konseptler gibi değil, döner biraz da ince işçilik ve yılların birikimi gerekiyor. Evet, ürünlerden bahsettik, konseptlerden bahsettik, altyapıdan bahsettik. Bunların bütçeyi nasıl etkileyeceğinden kısaca bir fikir olması açısından ufak şeylerden de size bahsettik. Dönerle ilgili tavuk veya et olmasına ayırarak farklı konseptlerden bahsettik. Bu konseptlere göre de bu işlemlerin değişebileceğini söyledik. Yine bahsettiğimiz gibi proje bazında yapıldığı zaman bu bütçeler tamamen değişebilir. Mutlaka bu konuda uzman, profesyonel birinden destek almakta fayda var. Öyle olduğu zaman bütçeler biraz daha aşağıda inebilir bu arada.
Bu hem stoklama maliyeti hem tezgahlarla ilgili önemli bütçe farklılıkları oluyor burada. Tabii bunun yanında çok fazla gezen ekipman var. Gastronomi küvetler, bıçaklar ki bıçak çok önemli. Bu tip aparatlar var. Mutlaka bunların da eklenmesi gerekiyor. Orada da hatırı sayılır bir ekipman eklenebilir ama hazırlığı tamamen siz yaparsanız ve yaprak döner yaparsanız. Köftede biraz daha kolay oluyor bu işlem. Size kısaca döner dükkanı ile ilgili gereken malzemeleri anlattık. Bu malzemeler ortalama 400-450 bin TL civarında tutuyor. Eğer açacağınız konsept bundan farklıysa, videonun başına bahsettiğim tavuk ve et olarak ayrımından ziyade yapılacak konsept de çok önemli burada. Bununla ilgili konusunda profesyonel bir ekipten danışmanlık almanızda fayda var. Bu konuda isterseniz Cafemarkt'ta istediğiniz her zaman arayıp konu hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Yine ürünleri görmek isterseniz buraya gelip bu ürünlerin birçoğunu da burada görebilirsiniz. Dediğim gibi bu farklı konseptlerde, farklı bütçelerde çalışan bir sistem. Bu işte ciddi emek ve ustalık da isteyen bir sistem. Eğer bunu özellikle kendiniz sıfırdan yapacaksınız, tavuklarınızı etinizi arkada yapacaksanız ciddi ustalık isteyen bir konsept diyeyim ben dönerle ilgili. Ama hazır alacaksınız, biraz daha kolay olabiliyor bu işlemler. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki yeni konsept videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.